Kadının kestiği tavuk, kaz, ördek gibi şeyler yenir mi? Kadının kestiği. Yenir. Kurban kesebilir bu kadın. Büyük, baş. Keser gücü yetersem Erkek yoksa kadın yani, kesebilir. Diyelim ki, birileri yatırdı hayvanı falan. O, o kesti ya. O işlemi yapabilir mi? Şimdi erkek varken dedik de. Erkek varken. erkek soğan erkeği ise. Nasıl, nasıl yani? E din yoksa ha. onu da kestiği yenmez. Dolayısıyla o zaman Müslüman bir kadın keser onu. Tavuğu da keser, koyunu keşir, yani keser. böyle Müslüman bir erkek yoksa orada Müslüman bir kadın keser yani. Tabii canım. Ve hiç erkek yok. Mesela İslam Savaşı'nda olmuştur. Köylerde öyle vardı. Yoktu. Hatta cenaze namazı konusu bile. Mesela böyle cenaze kılacak bir erkek yoksa. Kadınlar kılacak cemaat halinde değil de bir kadınınki bile aynı şekilde kılındığı zaman o sahih olur buyuruluyor. Çünkü ee, ehl-i sünnet alimleri didik, didik etmişler her şeyi. İnsanlar başına her şey gelebilir. Ve dolayısıyla böyle durumlarda nasıl hareket edilmesi lazım geldiğinde kitaptan yazmışlar. <laughs> Ama bir salih bir erkek var kesmesini diyor Allah'tan ismini kesiyor. Böyle birisi varken kadın kesmesi uygun değil. E, salih erkekler var veya da aynı şekilde inanan erkekler var. Cenaze namazı kılacaklar. O zaman kadınlar oraya iştirak etmesi caiz değil. Bunları da açık açık yazmışlar ve bildirmişler. E, yani bir konuda verilen ruhsat o genel değildir. Namazda ayakta durmak e, kıyam farzdır. Ayakta duramıyorsa dizleri rahatsızsa veya veya ferşleldiyse oturur oturamıyorsa yattığı yerden ima ile kılar. Hepsi yazılmış. Hani bir dinleyicimizin birisi bir gün hep bunu söylüyoruz ya yayından çıktık. E dedi sen dedi oturarak namaz kılınır dedin dedi. Evet dedim dedim ama soran şahıs ayaklarından rahatsız olsun dedi ama oturarak kılınır dediniz dedi. <laughs> Tam sopalık yani. E dedim ayağın sakat mı senin? Feşli misin? Yok değilim dedi. E, o sağlam kimseler için aynı caiz değil ancak ayakta duramıyor. Veyahut da dizlerinde rahatsızlık e, yok da, mesela o bile yazılmış. Ayakta dururken başı dönüyor mesela. Yani düşecek, yıkılacak. Evet. Böyle kimsenin bile oturarak namaz kılması caizdir buyurur, oturarak kılar. Dolayısıyla herkesin haline ve durumuna göre e, şeyler tatbikatlar olmuş. Hatta mesela bir seferinde de anlatmıştık. Eshab-ı bir zat eee geliyor Ramazan-ı Şerif'te diyor ki ya Resulallah elimde değildi ama diyor, hanımla beraber oldum. Yani bilerek oldu diyor bu. Onun üzerine Peygamber Efendimiz 60 gün oruç tutacaksın. Sonra zat da dedi ki Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o rahatlığı vermiş huzurlarında. Ya Resulallah sen ne diyorsun diyor. Ben de bir aya dayanamadım sen iki ay diyorsun. <laughs> Estağfurullah. Ee, bunun üzerine Resulullah Efendimiz o zaman diyor e, fakire işte o sahi ölçüler var ya işte hurma <laughs> dağıt. Benim yok ki diyor hurma hurma. İşte orada hurma olanlar birisi buna hediye etmiştir. Götür bunu fakirlere dağıt. Ya Resulullah evde çocuklar diyor kaç gündür diyor bir şey yemediler diyor aç. götür o zaman aynı şekilde çoluk çocuğuna ver. Diyeceksiniz ki bunu niye anlattın? Niye naklettin? E, şunun anlaşılması için naklettik. Hani dört mezhepte işte Şafii mezhebinde böyle, Maliki mezhebinde böyle, ...Hambeli mezhebinde böyle. Ne İmam Azam Ebu Hanife Hazretleri, ne İmam Malik, ne İmam Şafi, ne İmam Ahmet bin Hanbel Hazretleri kendi düşüncelerini, kendi anladıklarını din diye anlatmamışlardır. Bu mezhepsilerin ve vehhabilerin, zındıkların söylediklerine itibar etmemeli. Onlar kendi düşüncelerini din diye anlatıyor ve herkes de öyle olması için de zorluyor. Müslümanların imanını yok etmek için uğraşıyorlar. Bunlar yani ayet-i kerimelere bakıyorlar. Açık değilse Peygamber Efendimiz'in Aleyhisselatü Vesselam sözlerine, hareketlerine bakıyorlar. Mesela birisi Peygamberimizin Peygamber Efendimiz'in Aleyhisselatü bir hadis sözünü bir yerde, bir başkası bir başkasına bir başka sözünü. Çünkü Peygamber Efendimiz farklı farklı tatbik etmiş. Mesela böyle bir hadise olmuş. İslam alimlerinden bazıları çok zaruri durumda, çok fakirdir. Aynı şekilde hakikaten böyle bir şey başına gelmiştir. <laughs> Peygamber Efendimiz'in bu tatbikatını aynı şekilde e, o kimseye fetva olarak sen böyle yapabilirsin demiştir. Ama bu genel değil, herkes için değildir bu o, o şahsa aittir. Ee, İmam Malik Hazretleri mesela ikinci kavmine göre necaset, necaset namaza mani değildir. Nereden buldu bunu? Kendi başına bir sıkıntı gelince araştırıyor ve ondan sonra Peygamber Efendimiz'in Aleyhisselatü Vesselam e, böyle birisine izin verdiğini ve netice itibariyle o hükmü oradan koyuyor. Yoksa İmam Malik Hazretleri'nin kendi düşüncesi değil ki bu. Yorum da değil. Mesela e, gel zamanımıza doğru biz tam İlmihal Saad kitabını şey yapıyoruz. Tam İlmihal Saad Debedi kitabının sahibi yani hazırlayanı sahibi mi de <laughs> hazırlayanı. Çünkü kendileri bizzat benim değil buyuruyorlar. Ön sözünde buyuruyor. Bu kitap çok kıymetli. Sebebi buyuruyorlar. Bu kitabın içerisinde bana ait bir tek kelime yok. Hep İslam alimler bildikleri nakil. Peki onlar? Onlar da nakil. Onlar, onlar da nakil. Ta Resulullah Efendimiz'e gidiyor. Rabbim bildirdi buyuruyor. Bitti. Rabbim bildirdi buyuruyor. Dolayısıyla İslamiyet nakidinde selim olan akla uygundur. Bunu hiçbir zaman unutmamalı. Bunu kafamıza, beynimize, kalbimize yazmalı. Bunun dışında söz söyleyen etiketi, kariyeri, kılığı, kıyafeti, mevki makamı ne olursa olsun ve kim olursa olsun, babayın oğlu bile olsa reddet gitsin. At çöpe. Reddet gitsin. At çöpe. Bunun içinde. de dikkatli olmak, uyanık olmak mı lazım? Evet, çok dikkatli olmak ve uyanık olmak lazım.